Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere K P S S A en iyi kaynaklar serimizin ikinci kısmı olan iktisat kitaplarını tanıtacağız. Biliyorsunuz geçen bölümümüzde K P S S A en iyi kaynaklar hukuk kitaplarımızı tanıtmıştık. Bugün de sizlere iktisat kitaplarını tanıtmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, bugün sizlere tanıtacağımız ilk kitap Yasin Çoban'ın Türkiye Ekonomisi olacak. Kitabın içerisinde Osmanlı ekonomisi, Türkiye ekonomisi, dünya ekonomisi, uluslararası mali kuruluşlar var. Bu kitapta, bu kitap konu anlatımı olarak geçiyor. üç yüz çözümlü soru ve iki yüz elli dokuz çıkmış soru, sınav sorusu bulunmakta. Bu kitabı ben şöyle değerlendiriyorum. Yani bildiğiniz roman tarzında okuyabilirsiniz. Gerçekten hem içeriği, hem konu anlatımı, hem sorularıyla birlikte gerçekten hem bilgi açısından, hem öğretme açısından, hem de sürükleyicilik açısından gerçekten e, benim için müthiş bir kitap oldu. E, birçok şeyi buradan öğrendim diyebilirim. E, yine parça parça, kısım kısım e, Türkiye ekonomisiyle ilgili uygulanan ekonomi politikalarını e, bin dokuz yüz yirmi üç yirmi dokuz dönemine ayırmış. elli dört altmış bir, altmış üç seksen, seksen sonrası dönemler olmak üzere çok güzel bir şekilde açıklamış. Ayrıca yine Türkiye ekonomisinin gelişme sürecinde olan yerlerini kutucuk içine alarak, e, ve onların altını çizerek iyi yerlere değinmiş. E, bu noktada yine baktığımız zaman, e, yine, e, çıkmış sorularıyla birlikte, yine özgün sorularıyla birlikte gerçekten ve en önemlisi de yine soruların altına, e, açıklamalarıyla birlikte. Mesela diyelim ki bir soruya bakıyoruz. Öylesine bir soru açtım. Türk bankacılık sisteminin gelişmesinde en büyük öneme sahiptir demiş. E, mesela seksen yılı sonrası dönem. Bu cevabı öyle bir açıklamış ki gerçekten, e, bir daha okumanıza gerek yok. seksen sonrası dönemdeki gerçekten kararları bildiğiniz aklınıza yerleştiriyor. Ve şöyle de bir şey var ki dediğim gibi yani bu kitabı alırsınız, e, roman tarzında haftalık bir kere, iki kere ve çok da uzun değil yani. E, sorular kısmına bakarsak toplam konu bitiminde üç yüz otuz sayfa, evet üç yüz otuz sayfadan oluşuyor konu anlatımı. Yani roman tarzında alıp okuyabilirsiniz. Gerisi de Türkiye ekonomisi ile ilgili çıkmış sorular, özgün sorular, üç yüz çözümlü soru, iki yüz elli dokuz da çıkmış soru olarak Gerçekten çok güzel ve yararınıza, ben de bundan gerçekten çok faydalandım. Umarım sizin de e, faydalanırsınız. Türkiye Ekonomisi Yasin Çoban'ı tavsiye ediyorum. E, diğer bir kitabımız yine İktisat, e, Doçent Doktor Yüksel Bilgili'nin İktisat Okulları, e, Karşılaştırmalı İktisat Okulu. Bu da gerçekten merkantilizm, fizyokrasi, klasik okul, neoklasik okul, Keynesyen okul, monetarist, yeni klasik, yeni Keynesyen, post Keynesyen, arz yanlı iktisat, kamu tercihi teorisi, anayasal iktisat, reel konjonktör teoremi. Bunları size şöyle anlatayım. Gerçekten bu kitapta deminki dediğim gibi Yasin Çoban'ın kitabı gibi e, çıkmış sorularını arkasına koymuş hemen konunun anlatımında. E, toplamda kitabın sayfa sayısı üç yüz seksen. Yani bunu da deminki söylediğim Türkiye ekonomisindeki Yasin Çoban'ın kitabındaki gibi, yani haftada bir kere veya iki kere bulduğunuz zaman, boş zamanınız olduğu zaman bir kere alıp okuyun. Yani bu teorilerin hepsi inşallah kafanıza yerleş-, yerleşecektir ki bu okulların karşılaştırmalı iktisat okulları teorisi de gerçekten müthiş bir şekilde açıklamış. Hatta size şöyle söyleyeyim. E, kitabın arkasında, e, şöyle bir şey yazıyor. Bir civciv karşıdan karşıya geçerken otomobil tarafından ezilmiştir. Yani burada öyle bir açıklamış ki, yani merkantilistler demiş ülkenin zenginliğinde azalma oldu. Daha çok civciv üretip ih-, ihraç etmeliyiz. Fizyokratlar doğal düzen düzenler, toprağı bol olsun. Klasikler görünmez el düzenler, kalan sahalar bizimdir. Yani bu şekilde hem, e, açıklayıcı hem bilgili. Yani bu şekilde kitabın içeriği de gerçekten hem sürükleyici, artı sıkmıyor. Ve yine dediğim gibi, e, konu anlatımı çıkmış sorularıyla birlikte. Mesela burada Keynesyen bölgeden bir bölge vermiş. L M eğrisini çok güzel bir şekilde açıklamış. Hiçbir de fazla detay yok, karmaşıklık yok. Direkt anlayacağım, anlayacağımız tarzda. Ve yine dediğim gibi çıkmış sorular da bu şekilde var. Ben okurken, çalışırken gerçekten büyük keyif aldım. İnşallah siz de alırsınız. Diğer bir kitabımız ise, e, Profesör Doktor Zeynel Dinler hocamızın yine K P S S İktisat kitabı. E, çıkmış sorular Cilt bir ve Cilt iki. Arkadaşlar bu kitap K P S S İktisat'a çalışanlar için, e, faydalanması açısından birebir gerçekten, e, bu kitabı şiddetle, şiddetle tavsiye ediyorum.
Bu da Ebru yazacaksın tabii.
E, yani şu şekilde Mesela kitabı öyle bir açıklamış ki hocamız. Yani bu kitabı bitirmemek elde değil. Kitaba bakacak olursak iki kere gözden geçirdim diyebilirim. Tekrar tekrar çözdüm. Bakın arkadaşlar, ilk sayfa, ilk soru. Yani öyle bir açıklamış ki üretim imkanları eğrisi neyi gösterir? Bakın arkadaşlar, şurada bir cevabı var. Yani yarım sayfa diyebilirim. Hatta bir sayfayı da buraya alırsak yani yarım sayfa, sayfadan daha da fazla. Yani öyle bir açıklıyor ki eğer biraz altyapınız varsa iktisatta, e, bu kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum. Daha sonra gelişiminizi tamamladığınız süreçte de ondan sonra bu kitabı almanızda fayda var. Ve çıkmış soruları çok güzel bir şekilde açıklamış. Hepsini toparlamış. İşte burada görüyorsunuz, herhangi bir tane soruyu açtığımızda bile yani hocamız çok güzel bir şekilde sorunun açıklamasını yapmış. İktisatta kesinlikle herhangi bir detaya girmemiş. Karmaşıklık yok yine burada da. Yani bu kitabı diyebilirim ki iki kere bitirdim. Ve yine soruların arkasında cevapları çok güzel bir şekilde açıklamış. Bakın mesela burada bir soru var. Nereden baksanız bir sayfa. Yani belki diğer kitaplarda vardır açıklaması ama hocamız öyle bir güzel açıklamış ki gerçekten etkilenmemek elde değil. Dediğim gibi bakıyorsunuz şuraya. Tekrar tekrar çözdüm. Umarım siz de, sizin için de faydalı olur. Bu bir kitabı yani şu şekilde söyleyeyim. Yaklaşık bin sayfa ve e, iki bin birden iki bin on üçe kadar da sorular mevcut. Çıkmış sorular mevcut. E, diğer kitabı K P S S yine İktisat ikinci cilte geçiyor. Yine iki bin birden iki bin on üçe kadar çıkmış soruları var ve burada yine birinci cilt, ikinci cilt olmak üzere. Burada da yine açıklamalı, çok güzel. Bir sorunun cevabı mesela diyelim paranın gelir dolaşımı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Ee, ondan sonra reel para stokunun reel milli geliri oranı mesela. Burada da çok güzel bir şekilde açıklamış. Bildiğiniz konu anlatır gibi yine burada da mükemmel bir şekilde açıklamış tek kelimeyle. Yani yine bu kitaba çalışırken de ben çok büyük bir keyif aldım. Aklınızda kesinlikle soru işareti kalmasın alırken. Gerçekten parayı sonuna kadar hak ediyor diyebiliriz. Bu kitapta bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar diğer bir kitabımız ise Erdal Ünsal hocamızın Makro İktisat, Mikro İktisat kitabı konu anlatımı.
E, K P S S'ye yeni başlayanlar için önermeyeceğimiz bir kitap. Yani başlangıç ve orta seviyesi için biraz ağır gelen bir kitap. Eğer ileri derecede, e, iktisatı yapıyorsanız, yani kırk net üzerinden otuz otuz beş net gibi bir şey yapıyorsanız, yani artık kendimi açtım diyorsanız bu kitabı kesinlikle, e, size öneririm. Ama sadece, e, başlangıç aşama, aşamasındaysanız, yeni düşünüyorsanız bu kitabı, e, biraz daha geri plana atabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, bu kitap ileri derecede iktisatçılar için. Diğer kitabı da aynı, mikro iktisadı. Yani bu kitap da şöyle söyleyeyim, aynı o şekilde makro gibi ileri derecede, e, iktisatçılar için. Yani başlangıç için biraz ağır gelen bir kitap ama yine de, e, ben yaparım, alırım, çalışırım diyorsanız da yine hocamız çok güzel yerlere değinmiş ama başlangıç için gerçekten çok ağır bir kitap. Evet arkadaşlar, bu kitabımız da bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım size yardımcı olabilmişizdir. Ee, diğer videolarımızda görüşmek üzere. Eğer bu videomuzu sevdiyseniz beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.